Selamlar. Haksızlığa mı uğruyorsunuz? Vefasız, nankör insanlarla başınız mı dertte? Bu insanlarda adalet yok diye hayıflanıyor musunuz? Şimdi bu sorunları çözmenin tam zamanı. Hakkını aramak, adalet istemek, emeğinin karşılığını istemek, paranın karşılığını istemek, bencillik değil, kendine değer vermek. Ne zaman haksızlığa uğradığınızı hissedersiniz? Hakkınızı yendiğinde, gerçek değerinizi görmediğinizde, dışlandığınızda, sömürüldüğünüzde, hak ettiğiniz şeyi başkası aldığında, itilip kakıldığınızda. Peki neden bu haksızlıklar döngüsü devam edip gidiyor? Hep niye bazı insanların hayatında bu oluyor? Bunun sorumlusu kim? Bunun cevabını nerede aramalıyız? Haksızlığa uğrama konusunu şimdi dört boyutta ele alacağız. İlkiyle başlayalım. Birincisi değersiz hissetme. Kişi diğer insanlardan hak ettiği değeri görmek istiyor. Sayılayım, sevileyim, fikirlerim önemsensin, kabul göreyim istiyor. Yaptıklarının kıymetinin bilinmesini istiyor. Ayrıca emeklerinin karşılığını almak istiyor. Ama bunlar olmayınca haksızlığa uğruyorum duygusuyla hayata, insanlara kahredip küsüyor. Yaptığımız her şey bizim yaydığımız enerjiyle alakalı. Kişi kendini değersiz hissediyorsa o kişiye diğer insanlar da değer vermiyorlar ve o kişiye haksızlık da kolayca yapılabiliyor. Bu kişiler hep nankörlük buluyor, insanlar vefasızlığı bu kişilere yapıyorlar kolayca. Yani bu kısır döngüyü başlatan da devam ettiren de kişinin kendisi. Ama o hep başkalarını suçluyor, kendisine yapılan haksızlıkları bir türlü kabul edemiyor. Oysa çekim yasası çok belli. Sen Rabbinin halifesi olarak yaratılmışsın. Eşrefi mahlukatsın ama kendine gereken değeri kendin vermiyorsun. Olumsuz ve düşük enerji yayıyorsun kainata. Sonra karşılığını aynı enerjiyle alıyorsun ve insanlar sana hakkın olanı vermiyor. Bu yüzden haksızlığa uğruyorum diyorsanız bu düşük enerjinizi kırmak için önce şöyle demeye başlayın. Ben nasıl hakkımı kolayca alabilirim? Ben kendimi nasıl değerli hissedebilirim? Ben nasıl hak ettiğim değeri ve hakkı kolayca afiyetle kazanabilirim? Bu sorularla bir farkındalık yaşamaya başlayacaksınız. Bir arayışa gireceksiniz. Bakış açınız değişecek. Yaşadığınız olayları daha net görmeye başlayacaksınız. Enerjiniz yükselmeye başlayacak ve zamanla yüksek enerjide sabitleneceksiniz. Bu konuda biraz gayret gerek. Haksızlığa uğruyorum sabit fikrinden arının önce. Bu kalıplaşmış inanç içeriden konuşup durunca ben zaten hep haksızlığa uğrarım deyince reddedin. Kabul etmeyin ve gönderin. Kovun o düşünceyi ve bu kısır döngüyü kırın. Bu sayede hayata, insanlara kahreden, acıların çocuğu enerji boyutundan çıkın. Dik durun, sağlam basın yere, gücünüzü hissedin. Rabbim bana yeter. O bana her an yardım eder. Ben güçlü ve değerliyim. Rabbimin halifesiyim. Bütün haklarımı kolayca afiyetle alırım. Deyin ve yüksek enerjinizi muhafaza edin.
Yani çözüm bizde. Sorunu oluşturan da biziz, çözüm de içimizde. Aslında bunu kendimizde çözmek kolay. Başkalarıyla uğraşmak, başkalarını düzeltmek çok daha zor. Eşiniz size haksızlık yapıyorsa eşinizi düzeltmeye çalışmayın. Kendi değersizlik duygunuzu giderin. Kendinize değer verin. Haksızlığa uğruyorum inancınızı kırın. Sonra hayatınıza tekrar bakın. Artık eşinizin size haksızlık yapmadığını görerek şaşıracaksınız. Bu arada dengede kalmaya dikkat edin. Değerliyiz ama hayatımızda kibire, böbürlenmeye, ukalalığa yer yok. Değerli hissetmek, kendin olduğun gibi kabul etmek ve kendinle özünle barışmaktır. Değeri kendinde bulmaktır. Kendini değerli hissetmek ardından hakkını kolayca alabilmeyi getirecek. Bunun için bir süreç, biraz emek lazım. Bunca yıldır yerleşmiş duygular ve inançlar hemen kalkıp gitmek istemiyor tabii. Çünkü onlara sıkı sıkıya tutunmuşsunuz, doğruluğuna inanmışsınız. Bu yüzden sonucu görmek için acele etmeyin. Sakin ilerleyin, olayları, kendi tepkilerinizi ve duygularınızı gözlemleyin. Farkındalığınız arttıkça, içeriden konuşan değersizim düşüncesini kovdukça rahatça ilerleyeceksiniz. Bir de yetersizim inancı var ki bir türlü yaptıklarınız, ürettikleriniz sizi tatmin etmez. Kendinizi yetersiz görürsünüz. Ve yetersiz olunca iyiliği, güzelliği ve bolluğu hak etmediğinizi düşünürsünüz. Tabii hak etmediğinize inancınız da bolluk enerjisini iter. Güzellikleri kendinize çekemezsiniz. Bu konuyla ilgili ayrı bir çalışma inşallah yapacağız. Ama sizin öncesinde böyle bir inancınız varsa fark edin ve üstüne gidin. Yapın, üretin, çalışın, sonra elimden geleni yaptım ve yeterliyim, gerisini Rabbime havale ettim deyin ve bırakın. Haksızlığa uğramanın ikinci boyutu geçmişi kabullenme. Yaşanan bir sürü haksızlıklar olabilir. Hayatınız boyunca bir sürü kötü olay yaşamış olabilirsiniz. Sürekli hortlayan anılar canınızı sıkabilir. Bana şunu yaptılar, bunu yaptılar, hakkımı yediler diye sürekli düşünür, kendinizi üzgün, kırgın hissedersiniz. Tabii geçmiş kötü olayları düşündükçe bu üzgün hal üstünüze yapışır, zamanla hastalıklar da başlar. Daha da beteri bu haliniz size yeni haksızlığa uğrayacağınız olayları çeker. Yine çekim yasası iş başında. Olumsuz ruh haliniz, olumsuz ve düşük enerjiyi kainattan çeker ve kısır döngü devam eder. Bütün bu yaşadıklarınızın sebebi bir türlü yaşanan haksızlıkları kabul edememenizle ilgili. Sürekli geçmişte yaşıyorsunuz, devamlı yaşadığınız olumsuz duyguları çağırıp yeniden yaşıyorsunuz, adeta güncelliyorsunuz. Bilinçaltınız olayların şu anda da yaşandığını sanıyor ve aynı zamanda bilinçaltı sizin bu duyguları tekrar tekrar yaşamaktan gayet memnun olduğunuzu sanıyor. Yani bilinçaltı bu olayların sonuçlanmadığını, dosyaların kapanmadığını, hala devam ettiğini algılıyor.
Sonuçta kabullenemediğiniz, hazmedemediğiniz geçmişinizde yaşanmış olaylar sizin yakanızı bırakmadığı için sürekli gündeminize taşınıyor ve yeni benzer olayların yaşanmasına sebep oluyor. Aslında kişi belki de bilinçsizce Rabbine isyan ediyor. Bana bunları neden yaşattın diyerek baş kaldırıyor. Nihayetinde yine kendisi acı çekiyor. O zaman formül şöyle. Geçmişinize dönüp onunla konuşacaksınız. Bütün geçmişinizi görebilmek için arkanıza dönün, konuşun geçmişinizle. Bütün bu yaşadıklarımı, bana yapılanları, yanlışları, kendi hatalarımı hepsini kabul ediyorum. Hepsi de benim gelişmem içindi, tekamül yolculuğum içindi. Hiçbir şey boşuna yaşanmadı. Hepsi benim tecrübem. Hepsini kabul edip kucaklıyorum ve onları kendime basamak yapıyorum. İlerliyorum, yükseliyorum. Bakın, hissedin, geçmişinize güzel duygular gönderin, el sallayın ve bitirin. Bu çalışma inşallah çok etkili olacak üzerinizde. İkinci olarak yapmanız gereken, bundan sonra gönül içinde geçmiş kötü olaylar aklınıza gelince içine dalıp gitmeyin. Hemen dur deyin, kovun o düşünceleri. Yaşandı ve bitti. Kabul ettim, şimdi anıma ve geleceğime bakıyorum deyin. Böylece bir süre sonra artık geçmişte yaşamayı bırakacaksınız. Şimdinize ve geleceğinize daha mutlu bakabileceksiniz. Aynı zamanda kendinizi şeker hastası olmaktan da koruyabileceksiniz. Haksızlığa uğramak bölüm üç. Travmalar. Çocukluğunuzda yaşadığınız, size ya da ailenize yapılan haksızlık olaylarını çözmeniz lazım. Temel önemlidir. Temelde yerleşmiş duygular insanın hayatında tekrar eder durur. Bu yüzden çocukluk travmalarını çözme, yerleşmiş olumsuz inançları kırma, hayatımızı değiştiren, boyut atlatan önemli çalışmalardır. Çok kolay. Terapi videolarım var. Bunlardan birini açın, izleyin. Aynı anlattığım gibi çocukluğunuza gidin. Orada haksızlığa uğradığınız olayı bulun. Olaydaki olumsuz duyguyu E F T vuruşlarla akıtın. Oradaki kötü olayı düzeltin. Üzgün kendi çocuk halinizi o durumdan kurtarın. Güvenli ve mutlu bir hale getirin o küçük sizi. Sonra başka bir aynı olumsuz duygunun olduğu, yani haksızlığa uğradığınız bir olaya gidin. Aynı şeyleri orada da yapın. Bitene ya da yorulana kadar yapın bu terapiyi. Sonrasında hayatınızda sihirli değnek değmiş gibi inşallah olaylar ve gidişat değişmeye başlayacak. Çok işe yarayacak ve inanın Allah'ın izniyle kalıcı çözüm olacak. Haksızlığa uğramanın dördüncü bölümü için bir video daha yapayım. Şimdilik burada bırakayım. Siz de uğradığınız haksızlıkları yorumlarda bize yazın. Abone olmayı da hatırlayın. İnşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.